Neyse gençler, artık notlarınızı girmem lazım. Bu yüzden sizi sözlü bir sınava tabi tutacağım. İlk olarak Furkan'dan başlayalım. Furkan oğlum, Anadolu'nun kapısı Türklere hangi savaşla beraber açılmıştır? Anadolu'nun kapısı Türklere hangi savaşla açılır? Anadolu'nun kapısı mı varmış lan? O kadar geniş bir bölgeye nasıl kapı yapmışlarsa? Devasa bir kapı herhalde. Kim bilir kaç para tutmuştur onu yaptırmak. Allah Allah. Oğlum son otuz saniye. Hii! Hocayı oyala.
Hoca.
Oğlum sesini tam alamıyoruz.
İnternet kötü hoca.
He. Ne yapalım? Tamam yaz. Yaz oğlum, mesajları görüyorum ben. Hocayı daha fazla oyalayamıyorum. Bul artık şunu. Buldum. Buldum. Maraz Girip Savaşı. Ne? Oo oğlum beş saniye içinde cevap vermezsen düşük not vereceğim artık. Çok basit bir soru ya. Hocam Maraş Giriş Savaşı. Maraş Giriş Savaşı. Maraş Mar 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 Mar.